İkinci Meşrutiyet Osmanlı ülkesinde nice gayrimüslime pek çok haklar, hürriyetler getirdi. Bediüzzaman Doğu'da aşiretler arasında seyahat ederken Doğu'da Ermeniler de bulunduğu cihetle onların hürriyetiyle alakalı sorular da kendisine soruldu. Mesela diyorlar ki Ermeniler zimmidirler. Ehli zimmet zimmettarlarıyla nasıl müsavi olur? Yani zimmi şu anlamda, gayri Müslimler eğer bir İslam devleti bünyesinde yaşıyorsa bunlara ehli zimmet deniyor. Bunlar vergi ödüyorlar cizye adıyla ve bu vergiyle bir nevi vatandaşlık görevini yerine getirmiş oluyorlar. Devlet de onların hak ve hukukunu muhafaza ediyor. Osmanlı'da hakim unsur Müslümanlar. Yani Osmanlı bir ırk devleti değil. Pek çok devlet, pek çok milletler o devletin bünyesinde. Gayrimüslimler de var. Nüfusun belki onda biri civarında gayrimüslim, geriye kalanlar Müslüman. Zaman zaman bu oranlar değişmiş olabilir. Bu şekilde bir durum var. Evet, soru şu şekilde. Ermeniler zimmidir. Yani İslam devleti bünyesinde bir azınlıktır. Ehli zimmet, zimmettarlarıyla nasıl müsavi olur? Ya onlar bizim idaremiz altındayken bize nasıl eşit olurlar ki? El cevap. Kendimizi dev aynasında görmemeliyiz. Yani neticede onlar da insan, biz de insanız. Kabahat bizde. Tamamen zimmetimizi alamadık. Bir hakkın adaleti şeriatı gösteremedik. Yani şeriatın adaletini onlara hakkıyla göstermek gerekir. Ve burada bir haksızlık da olmaz. Onlar da İslam'ın adaletini görünce İslam'a daha sıcak bakarlar. Şeriat dairesinde hukuklarını istibdadın sünnet-i seyyiyesiyle muhafaza edemedik. Yani onların şeriat dairesinde hakları var. Ama biz istibdada dayanınca, keyfi muameleler yapınca onların hukukunu tam koruyamadık. Sonra da istedik, kuvvetimiz kalmadı. Ben şimdi Ermenilere bir nevi zimmi muahit nazarıyla bakıyorum. Yani kendileriyle sözleşme yapılmış zimmi nazarıyla bakıyorum. Sual, Ermeniler bize düşmanlık edip hile ve hıyanet ediyorlar. Nasıl dostluk üzerinde ittifak edeceğiz?
Tabii bunlar 1910 yılının soru ve cevapları. Araya Birinci Dünya Savaşı girdi. Birinci Dünya Savaşı'nda Ermeniler Osmanlı'nın zayıf halinden istifade edip Rusların da desteğiyle bir kalkışmada bulundular. Bulundukları ortamlarda Müslümanları katlettiler. Ve Müslümanlar da tabii haliyle onlara cevap verdi. Bu şekilde o savaş ortamında özellikle Doğu Anadolu'da Ermenilerle hayli problemler yaşandı. Sonrasında artık Ermenistan Rusya içinde ve daha da sonrasında 1991 sonrası Ermeniler küçük bir devlet olarak şu an devam ediyorlar. Ve geldiğimiz noktada Ermeniler oraya sıkışıp kalmış durumda ve Türkiye ile ittifak etmek istiyorlar. Türkiye'de hayli Ermeni de var ve Ermenistan'dan gelip Türkiye'de çalışanlar da bulunmakta. Dolayısıyla okuyacağımız kısım belki buradan günümüze de bir bakış kazandırabilir. El cevap. Yani soruyu tekrar okuyayım. Ermeniler bize düşmanlık edip hile ve hıyanet ediyorlar. Nasıl dostluk üzerinde ittifak edeceğiz? Ermeniler daha evvelinde milleti sadıka, yani Osmanlı'ya en sadık bir millet durumundaymış ve barış içinde beraberce yolumuza devam etmişiz. Ama ne zaman ki Osmanlı zayıflamış, İngiltere, Fransa, Rusya gibi devletler bizi içeriden de çökertmeye çalışmış. Ermenileri de kullanmışlar bu noktada. Onlara maddi yardım, silah yardımı gibi veya yönlendirme tarzında hareketleri olmuş. Bu da Ermenileri Osmanlı'nın aleyhine geçirmiş. Böyle bir kalkışmada bulununca Osmanlı onları sınır dışı etmiş. El cevap, düşmanlığın sebebi olan istibdat öldü. İstibdadın zevali ile dostluk hayat bulacak. Size bunu katiyen söylüyorum ki şu memleketin saadeti ve selameti Ermenilerle ittifak ve dost olmaya vabestedir. Yani günümüzde de bu düşünülebilir. Yani şu an bu Karabağ olaylarından sonra, yani Karabağ derken önce 1. Karabağ 1991, Ermeniler orayı bir oldu bittiyle işgal ettiler. Azerbaycan'ın o günün şartlarında imkanı yoktu. Karabağ'ı koruyamadı. Ama 2020'ye geldiğimizde, yani bir 30 yıl sonra, 30 yıl sonrasında Türkiye'nin de desteğiyle Karabağ azat oldu ve tekrar Azerbaycan'ın.
Ve Türkiye teknoloji olarak bu zaman zarfında çok ilerledi. Azerbaycan petrol sebebiyle hayli zenginledi. Ermeniler ise daracık bir toprakta sıkışıp kaldılar. Dolayısıyla onlar da günümüzde Türkiye ile dost olmak istiyorlar. İleride ne olur bilemem ama şu andaki başlarında bulunan Paşinyan Türkiye ile ciddi manada dost olmaya çalışıyor. Kendi içlerinde de muhalefet var. Çünkü bunlar eli silahlı grupları da bünyesinde bulundurmuşlar. Şu anda da mutlaka yine vardır. O gibiler pek Türkiye ile barış içinde olmak istemiyor. Ama Paşinyan gibi devletin bekasını düşünen, Türkiye ile baş edemeyeceğini bilen, dost olursak rahat oluruz diye düşünenler de az değil. Bakalım ne olacak. Evet, yani dünyevi saadet, şu memleketin saadeti ve selameti Ermenilerle ittifak ve dost olmaya vabestedir. Fakat mütezellilane dost olmak değil. Belki izzet-i milliyeyi muhafaza ederek musalaha elini uzatmaktır. Yani böyle zillet içinde dost olmak değil, galip gelmiş olarak üstün bir şekilde barış elini onlara uzatmak. Şu an Türkiye'nin konumu bu. Türkiye sahada galiptir. Türkiye güçlüdür. Onlar Türkiye'nin desteğine, Türkiye'nin imkanlarına muhtaç durumdadır. Bir şey söyleyeceğim. Eğer mümkündür, Ermeniler birden sayfayı vücuttan silinsin, olabilir. Yalnız size husumetin bir faydası olsun. Yoksa mutlaka husumet zarardır. Yani şöyle bir şey diyor olsa faraza, bir tek Ermeni bile bırakılmayacak. Böyle bir durum olsa, size faydası olacaksa faraza böyle bir durum. Ama bu olmayacaksa, ki olamaz, o zaman düşmanlık mutlaka zarardır. Halbuki Adem zamanından yolda arkadaşlık eden bizimle gelmiş büyük bir unsurun zevali değil, belki küçük bir kavmin mahvı dahi dunahu hartul gatat'tır. Yani böyle dikenli bir ağaçtan onun derisini soymak gibi, dikenli bir ağacın derisini soymak gibi zordur. Yani bu iş olmaz anlamında Arapça bir deyim. Amr Zilan kabilesi bin senedir yine Amr Zilan'dır. Hem de onlar uyanmışlar, siz uykudasınız, rüya görüyorsunuz. Yani burada Ömer Dilan da olabilir, biraz farklı yazılmış. Ömer Dilan kabilesi 1000 senedir yine Ömer Dilan'dır. Yani bir kabile bile devam ediyor, bir aşiret devam ediyor. Ermeniler de Adem zamanından beri bu coğrafyalarda bulunmuş, bizimle tarihte beraberliği olan bir unsur durumunda.
Yani dolayısıyla onları tarih sahnesinden silmek öyle bir şey söz konusu değil. Hem de onlar uyanmışlar, siz uykudasınız, rüya görüyorsunuz. Yani Ermeniler dünyanın her tarafına gitmişler. Hareket halinde olanlar bir berekete de maddi yönden mazhar oluyorlar. Hareket varsa bereket de var. Hem de fikri milliyetle müttefik ve kavidirler. Siz ihtilafla şimdilik boşsunuz. Yani onlarda milliyetçilik fikri, kendi milletine sahip çıkma, Ermenistan için böyle bir gayret içinde olma, bu noktaları kuvvetli. Ama diyor siz ihtilaf içindesiniz, şimdilik boşsunuz. Hem de galebe etmek istiyorsanız onlar sizi mağlup ettiği silah ile, yani akıl ile, fikri milliyetle, meyli terakki ile, temayülü adalet ile mağlup edebilirsiniz. Yani sadece maddi silah değil, günümüzde akıl, fikir, milliyetçilik fikri, ilerleme meyli. Yani milletler yarışı var. Milletler yarışında biz önde olmalıyız. Öte yandan adalet, adaleti uygulamada en önde olmalıyız. Bunlarla galip gelinir. Bence şimdi kılıç vuran o kılıcın aksi döner, yetimlerine dokunur. Yani siz bir millete karşı kılıç çektiğinizde onun evlatları döner, ardından sizin evladınıza saldırmaya bakar. Mesela Suriye'de işte 13 yıl, 14 yıl insanlar memleketlerinden ayrı kaldılar. Ve Suriye'nin yarı nüfusu başta Türkiye olmak üzere civar coğrafyaya ve bazıları da çok uzaklara gitti. Ve bunlar gerçekten de dışarıda tekrar dönelim, kendi ülkemizi mamure hale getirelim. Bunun hırsıyla yaşadılar. Ve bir kısmı da belli bölgelerde askeri eğitim de aldılar. Ve 10 yıl evvel 10 yaşında olan delikanlı şimdi 20 yaşında. İşte bu HTŞ denildi ya, Hizb-i Tahrir Şam ve bunlar bünyesinde veya Özgür Suriye Ordusu bünyesinde yer aldılar. Ve yani Suriye'den çocuk olarak gelen delikanlı olarak oranın hürriyete kavuşmasında silahını kullanmış oldu. Yani şöyle söylüyor, Bence şimdi kılıç vuran o kılıcın aksi döner yetimlerine dokunur. Yani siz bir millete kılıç çektiğinizde evet mümkündür pek çoğunu öldürebilirsiniz ama onların evlatları da ileride sizin evlatlarınıza saldırır. Şimdi galebe kılıç ile değildir. Kılıç olmalı lakin aklın elinde. Yani evet güçlü de olmalıyız. Bu doğru ama akıllıca kullanmak. Hem de dostluğun sebebi vardır. Zira komşudurlar. Komşuluk dostluğun komşusudur. Yani gayrimüslimlerin komşu olarak bizim üzerimizde hakları var. Ne gibi? Diyelim ki aynı apartmandasınız. Gayrimüslim komşunuz da var. Güzel bir yemek yaptınız. Ve ona da gönderebilirsiniz. Bu kötü bir şey değil. Ve gönlü İslam'a da ısınmış olur. Yani komşuluğun velev gayrimüslim de olsa böyle bir hak payı bulunmakta. Hem de onlar uyandılar, dünyaya yayıldılar, terakkiyat tohumlarını topladılar. Vatanımızda ekecekler. Bizi medeniyete mecbur, terakkiye ikaz, bizdeki fikri milliyeti hüşyar ediyorlar. Yani Ermenilerin kendi içinde güçlenmesi, kuvvetlenmesi, bu diyor bizi rahatsız etmemeli. Bizi medeniyete mecbur ediyor. Ya işte Ermeniler bile bakın nasıl bir seviyeyi elde etti. Önümüzde bir örnek olarak duruyor. Maddi yönden diyelim ilerlediler. Peki biz niye geri kalalım ki? Harekete geçiriyor. Ve bizdeki milliyet fikrini de uyanık tutacaklar. İşte şu noktalara binaen onlarla ittifak etmek lazımdır. Hem de bizim düşmanımız ve bizi mahveden Cehalet Ağa ve oğlu Zaruret Efendi ve Hafidi Husumet Bey'dir. Yani üç tane düşmandan söz etti. Cehalet, zaruret, ihtilaf. Cehaleti ağaya benzetti. Oğlu zaruret, fakirlik. Yani cehalet bir yerde hükmediyorsa onun oğlu da fakirlik olacaktır. Yani cehaletten zenginlik çıkmaz. Ve cahil olan bir toplumda düşmanlık çok rahat gelişebilecektir. İşte torunu da husumet, düşmanlık beydir. Ermeniler bize düşmanlık etmişlerse şu üç müfsidin kumandası altında yapmışlar. Sual, Rum ve Ermenilerin hürriyeti bizi teşviş ediyor. Kafamızı karıştırıyor. Bir kere tecavüze başlıyorlar. Bir kere hürriyet ve meşrutiyet bizimdir, biz yaptık diyorlar. Bizi meyus ediyorlar. Tabii o günün ortamında Rum ve Ermeniler ikinci meşrutiyetle hayli haklar elde ettiler. Ve bundan dolayı saldırgan bir tavra geçiyorlar. Artık sıra bizde gibisinden. Bir de diyorlar ki meşrutiyeti biz meydana getirdik. Bizim baskımızla oldu.
El cevap, zannediyorum tecavüzleri eskiden sizden tahayyül ettikleri tecavüze karşı teşeffi gayz. Yani böyle oh içimiz rahatlasın gibisinden ve bundan sonra sizden tevehhüm ettikleri tecavüze karşı bir nümayiş gibidir. Yani saldırmaları diyor, eskiden kaynaklanan hesapları var bir ondan. Bir de yani sizden gelebilecek bir takım saldırılar olabilir. Bundan dolayı tepki veriyorlar. Eğer tamamıyla iman etseler ki tecavüz sizden olmaz, yani sizden onlara bir zarar gelmez, adalete kanaat edeceklerdir. Şayet adalete kanaat etmezlerse hak, hakkın kuvvetiyle burunlarını kırıp ikna ettirecektir. Yani azınlıktır netice itibariyle onlar. Devlet güçlüdür. Eğer haddini aşacak olurlarsa devlet onlara haddini bildirecektir. Hem de meşrutiyeti biz istihsal ettik. Yani meşrutiyeti biz meydana getirdik. Sözleri yalandır. Hürriyet ve meşrutiyet askerimizin süngüsüyle, Cemiyet-i Milliye'nin kalemiyle sayfeyi vücuda geldi. Yani ikinci meşrutiyetin ilan edilmesi askere bakan yönü var. Milli Cemiyet'in kalemi. Yani o zamanki yazarlar bu konuları bayağı işlemişler. Bir kamuoyu meydana gelmiş. Öyle herzeguların arzuları beylik ve muhtariyetin ammizadesi olan adem-i merkeziye-i siyasiyeydi. Yani bu herzeleri söyleyenlerin arzuları özellik ve bir de adem merkeziyet. Adem merkeziyet o günün şartlarında Prens Sabahattin'in saray damatlarından sosyolog nazara verdiği bir fikir. Yani Osmanlı coğrafyası tek merkezden idare edilmemeli. Değişik merkezler, her bir merkez kendi şartlarına göre idare edilmeli diyor. Bediüzzaman yazdığı makalelerden birinde basın yoluyla ona cevap veriyor. Onun bu fikrinin bir ileriki adımının müstakil devletler haline gelmek olacağını, Osmanlı'yı parçalayacağını söylüyor. Sonra da %90 bize ittiba ettiler. Beşi geveze, birkaç tanesi de zevzeklik edip eski hülyasından vazgeçmek istemiyorlar. Öyle görülüyor ki hürriyet konuları aslında bir yönüyle günümüzün de konularıdır, aktüeldir ve günümüzde de hürriyet meseleleri medarı bahs edilmektedir. Ve her ne kadar ülkemizde hürriyetler büyük ölçüde yerli yerine az çok ulaşmışsa da henüz daha elde edilmeyen bir takım hürriyetler de görülebilmektedir. Bu açıdan Hürriyet konuları herhalde kıyamete kadar cazibesini kaybetmeyecek ve insanlar hürriyet konularını medarı bahs edeceklerdir.